Hedef Atatürkçülerin, cumhuriyetçilerin, vatanseverlerin, küreselleşmecilere, emperyalizme daha doğrusu karşı duran, çünkü bugün Türkiye Fatih Bey emperyalizmin saldırısı altında. yüz yıl önceki Sevr bugün Türkiye'nin kapısına geldi.
Daha beter haliyle belki.
Daha beter haliyle. Bakın, e, önümüzdeki beş ayda, bir senede inanılmaz değişiklikler olacak bölgede de. Türkiye Atatürk'ün kurduğu değerlere bağlı kalırsa Orta Doğu'daki yangından etkilenmez, pırlanta gibi Cumhuriyetimiz aynen kalır. Ama etnik bir takım değerlere, etnisite üstünden, mezhep üzerinden konuşmaya başlarsak, siyaseti buralarda kurgulamaya başlarsak perişan oluruz.